Devleti Yönetme İttifakı Sudani ve Parlamento Başkanı Mahmut El-Meşhedani'nin katılımıyla olan toplantısını gerçekleştirdi. Toplantıya Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi Başkanı Mehmet Seman Ağa da katıldı. Başbakan Muhammed Şia Es-Sudani'nin basın ofisinden toplantıya ilişkin açıklama paylaşıldı. Toplantıda bölgede yaşanan gelişmeler, İran'a yönelik Siyonist saldırganlık ve bunun Irak ve bölgedeki güvenlikle istikrar üzerindeki yansımaları ele alındı. Koalisyon, Siyonist saldırganlığı kınadığını ve Gazze, Suriye ve Yemen'deki ihlallerin ardından açık bir saldırıya maruz kalan İran halkıyla dayanışma içinde olduğunu belirtti. Bu tür saldırı ve ihlallere karşı ortak bir tutum benimsenmesinin gerekliliği vurgulandı. Koalisyon ayrıca Irak hava sahasının ihlal edilmesini ve bu ihlallerin İran'a yönelik saldırılarda kullanılmasını kesin bir dille reddettiğini ifade etti. Irak topraklarının, sularının ve havasının komşu ülkelere yönelik herhangi bir saldırının üssü olarak kullanılmasına karşı çıkılmasının altı çizildi. İttifak ayrıca Irak hava sahasının Siyonist rejim tarafından ihlal edilmesine karşı hükümetin aldığı önlemleri ve Irak'ın Arap Zirvesi Başkanı sıfatıyla savaşın yayılmasını önlemeye ve güvenlikle istikrarı sağlamaya yönelik bölgesel ve uluslararası diplomatik çabalarını desteklediğini belirtti. Toplantıya katılanlar Irak üzerindeki bölgesel olumsuz etkilerin engellenmesi için siyasi güçlerin ortak tutum almasının, ulusal çıkarlarının her türlü önceliğin önüne konulmasının ve ülkenin savaşlar ve krizlerin yansımalarına karşı korunması için ortak çalışmanın önemini vurguladı. Ayrıca Devleti Yönetme İttifakı, ulusal birlik, siyasi uyum ve mevcut güvenlik istikrarının korunması gereğini ve devletin resmi söylemini destekleyecek bir medya dilinin oluşturulmasının önemini dile getirdi.